Geçinebiliyor muyuz bilmiyorum.
Abi ekonomi geçinemiyoruz. Şu an her şeye muhtacız. Kendi ülkemizde mülteci gibi olduk. Başkanımız bizden ne yapmamızı istiyor? Ben bunu açıkça söyleyeyim. Gaps. Hırsızlık, kumar ticareti falan o şeylerden. Hani bunları mı yapalım illa yani? Biz bunları yapmak istemiyoruz. Biz tekrardan ekonomimizin güzel olmasını istiyoruz. Ben okul okuyordum, üniversite iki öğrencisiyim. Ben okulumdan men edildim.
Vay be.
Neden? Param yok. Açık açık söylüyorum. Param yok abi. İhtiyacımız var hani bir ayda bir yapılan aile destek. Bir buçuk milyar. O neyime edecek benim? Benim sadece doğalgazım geliyor iki üç milyar. Doğalgazı ben kendi isteğimden istemiyorum.
Yaşın yirmi iki var mı?
yirmi iki abi benim yaşım.
yirmi iki. Vay be, daha gencecik adamsın.
yirmi iki.
Yani peki hangi üniversiteydi bu? Devam edebilme ihtimali yok mu kardeşim ya?
Yok abi, hiç yok.
Yok. Peki ne yaptın? Müzisyenlik mi var şu an yoksa müzisyenlik var?
Müzisyenlik var abi. Var, müzisyenlik var.
Ne çalıyorsun? Alet.
Vallahi abi alet çalmıyorum ben.
Sazın, sazın ne? Ha, normal.
Normal sesim var.
Evet.
Bir tane de şarkı söyleyeyim at beni.
Tabii ki de. Tabii ki istediğin.
Ağır kurşun bana rast geldi, gözüme bakar yollar, sana koşardım ya uzaklara, her gün yıkıldığını, günleri saya saya sevdam, sana koşardım ya. Batız abi, batık.
Bize bir akıl ver. Şu ekonomi ne olacak? Geçinebiliyor muyuz?
Ekonomi zaten batmışız ya.
Nasıl top?
Yedi, yedi buçuk milyonla geçiniyorum işte.
Yapma be.
Yedi buçuk milyonla aç aç geziyoruz işte.
Ev kira değildir inşallah.
Ev kira değil. Ev kira olsa zaten hepten ölmüşüz.
Ah abim benim. yedi bin beş yüz T L maaş verdiler sana, yükseltmediler. Enflasyon yüzde üç yüz arttı.
Bir de bir de çalışıyorum, bana sigorta var diye beş bin lirayı da vermiyorlar.
Bana.
Ne yapayım? Çalışmasam açlıktan ölürüm.
Mecbur.
Mecbur çalışıyorum. Bir de şimdi bir beş bin lira sadaka veriyor bize. Sigortam var diye onu da alamıyorum.
Ah. Ah, ah. Abim saygılar. Yani inanılır gibi değil bu insanlar nasıl geçiniyorlar. Diyorlar ya insanlar geçinmiyor kardeşim. Bak anlattığınız gibi ucu ucuna bir de borç paralar isteniyor. Geri de ödenemiyor mecburen. Nasıl ödesin adam? Bu iki bin yirmi dört çok acayip geçecek. Efendim iki bin yirmi dört nasıl geçecek? Ee,
Bilmiyorum bazı.
evet. Bakalım geçecek. Bir şekilde geçecek.
Geçinemiyoruz artık, yıldık, bıktık. Yani diyecek kelime bile yok. Böyle bu sorular sorulduğunda bile artık cin böyle tepemize çıkıyor.
Değil mi? Ama sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar.
Evet.
O yüzden halkın sesini şimdi veriyoruz ki bakın yirmi yıl sonra bile olsa bu görüntüler artık Sümer tabletlerinden daha derin kalıyor.
Evet.
Ama bu görüntüleri yayınlayın. Hani e, çekim yapılıyor bazen ama yayınlanmıyor. Yani Türkiye'nin durumu belli. Ortada zaten. İnsanların da umurunda değil. Hükümet belli. Verilen oylar belli. Diyecek bir şey yok. E, Bazen mustahak diyorum yani. E, Yani evet a- acımıyorum yani.
Evet, genelde onu da duyuyoruz.
Şimdi şu anda hani şu fakirmiş, bilmem bu şöyleymiş, işte şu çocuk e, hastaymış. Hadi yardım, valla gitmek istemiyorum. Çünkü oy verenler düşünecekti bunu.
Ama hepimiz gerçekten de halk olarak aynı gemideyiz. Hepimize vurdu. Yani dört bin liralık kira on bin lira oldu kardeşim.
Aynen öyle.
Bu saatten sonra artık Nasıl kazanılacak bu para? Benim aklım almıyor. Bu sene nasıl geçecek iki bin yirmi dört mesela?
iki bin yirmi dörtte daha çok şeyler bizi bekliyor aslında. İnsanlar farkında değil de bir sürüngede sürüklenip gidiyoruz aslında.
Değil mi?
Yani, e, aslında gözlerin önünde belli oluyor her şey ama bunun farkında değiller. Daha şu an, şu an belki iyi günlerimizi yaşıyoruz.
Herhangi bir muhalif partiye öyle diyorlar.
İleriki zamanlarda daha beter günler yaşayacağız. Bakalım ne gelecek başımıza.
Peki herhangi bir muhalif partiden ya da herhangi bir muhalif kişiden siyasi olarak umudunuz var mı? Şu sistemin içine girip biraz daha sistemi düzeltebilir diyeceğiniz kişi kaldı mı?
Yok vallahi.
Valla kalmadı yani, bakıyoruz ona bakıyoruz, A'ya bakıyoruz olmuyor, B'ye bakıyoruz olmuyor, C'ye bakıyoruz olmuyor. Bilmiyorum, çok düzen karışık yani şu anda. Hiç kimseyi yani öne süre, süremiyorum şu anda hani.
Değil mi?
Valla C H P'nin şu anda tamam kalesi diyoruz, İzmir diyoruz ama şu anda AK Parti'ye yönelik düşünceler de var.
Devrimci. Ya İYİ Parti ile AK Parti birleşse süpürürler mesela ama şu an bir ama evet.
Aynen öyle.
Bir
Çünkü çoğusu yılmış yani şu anda oturduğum zaman diyorlar ki işte buraya AK Parti gelirse daha iyi olacak. Bunu genç zihniyetler söylüyor ve kızıyorum da.
Çünkü İzmir halkında kıskançlık başladı. Ben mesela Ankara'ya gidiyorum, diyorum ki çok iyi, mimari güzel, e, kentleşme güzel. Dönüyorum bakıyorum İzmir'e, bir denizimiz var, gurur duyuyoruz ama hiçbir şey yapılmıyor maalesef.
şu Yeşildere'den geçerken Brezilya'nın favelaları desek inanırlar. O Yeşildere'nin biliyorsunuz orayı.
Evet evet.
Daha nelerimiz var.
Geçen gün konuştuk Arap Deresi muhabbetini falan.
Yani bu kadar da güzel bir ülke. Seferihisar, Çeşme, buralar cennet. Yani ama hiç bakılmıyor.
Aynen. Evet, bakılmıyor, bakım yok.
Evet evet.
O yüzden dolayı da AK Parti diyorlar.
Bakın. Evet.
AK Parti'ye de oy verenlerin elleri kırılsın. Sevmiyorum ben adama kardeşim. Açık açık da söylüyorum yani. Diyecek hiçbir şeyim yok.
Şöyle şöyle AK Parti bugün var ama Tayyip Bey olmadıktan sonra yok. Yani bir seçim değil, bir seçim sonra İzmir kesinlikle iki seçim sonra değiştirecek, değişecek. AK Parti demiyorum ama başka partiler de çıkabilir.
Tabii ki muhakkak, muhakkak.
Bence değişecek İzmir ve yıllarca bir daha C H P'yi seçmeyecek. Ben öyle inanıyorum. Yeter ki düzgün bir şey çıksın.
Biraz öyle gibi geliyor.
Biraz soğudu, soğudu
Evet, bize de öyle. Soğudu gibi.
Düzgün bir kol çıksa
İzmir. Evet.
Aynen. O kol çıkması gerekiyor.
muhalefetten.
İşte bilmiyorum nasıl olacak.
Teşekkür ederim. Dostum ne düşünüyorsun Türkiye'nin geleceği ve ekonomi hakkında? Geçinebiliyor muyuz? Nedir durum?
Geçinemiyoruz. Geçinebiliyor muyuz?
Ekonomi bok gibi.
Değil mi? Peki bir düzelme, herhangi bir muhalif isim ya da partiden ümidiniz var mı?
Ee, ben e, bilmiyorum ya.
Düşünüyor musun hiç? Yani mesela gelecekte şu mesleği yapmak istiyorum ama yapabilir miyim bu ülkede vesaire böyle düşünceler?
Yani ressamlık çoğunlukla yapabilir miyim bilmiyorum. Bu ülkede ama yani yapmak da istiyorum. Öyle bir şey.
E, yurt dışı planları var mı planların içinde?
Var. Var evet.
Var mı? Hangi ülke?
Almanya nasip olursa.
Almanya. Sizde?
Allah izin verirse.
Amerika veya Britanya.
Peki tarzınız farklı. Tarzınızı yaşatmaya devam ediyor musunuz? Kaç yıldır yaşatıyorsunuz ve tepkiler geliyor mu hocam? Nedir bu?
iki bin yirmiden beri yaşatmaya çalışıyorum ve çok fazla tepki alıyorum. İşte Allahsızsın, kitapsızsın, sen satanist misin, sen zebani misin? Ya kime ne abi?
Bu benim iş kombinim ya.
<laughs> Sen normal halin bu.
Evet.
Ama sen de baba çok tarzsın ya.
Ne iş yapıyorum sence?
Doğuştan tarz. Gitarist.
Devlet memuruyum ben.
Olamaz.
Devlet memuruyum.
İmkansız.
Devletin böyle bir memuru varsa ben tamam.
Saniye tutalım.
Kanka ben ümidimi diri tutuyorum.
Gel.
Umudumu diri tutuyorum.
Abi manken gibi ya.
Vay kardeşim benim ya. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman sana siyasi soru sormuyorum.
Soramazsın, evet, sormamalısın.
Aynen. Seçimden önce umudun var mıydı bro? Ciddi ciddi. Seçimden önce.
Herkesin gibi bizim de vardı abim.
O yıkılınca bir daha toparlanmadı değil mi?
Olacak abi, yine olacak. Ben ben umudu kolay kırılan bir insan değilim.
Olacak mı be?
Yani bir şeylere inandığım zaman onun arkasında durabilen bir insanım. Şahsen bu bireysel bir şey. Toplum için aynı şeyi söyleyemeyebiliriz ama ben böyle bir insanım yani genel olarak.
Ama toplum şuna aç. İnan, kendisine inandığımız samimi bir siyasetçi ve oluşuma aç. Bence böyle bir ekip çıkarsa bilmiyorum dört yıl sonra da olsa on yıl sonra toplanırsın.
Abi bunu
Sen gider oy atarsın ona ama inan.
bunu temelde şöyle değerlendirmek lazım. Hani siyasetçi bir lider gibi değil de ya herhangi bir şey yani. Bu bu bir sanatsal bir şey de olabilir.
Bravo. Bravo.
Yani toplumsal bir değer olabilir. Bir şeylere yani bizi bir arada tutacak bir şeylere inanmaya açız zaten yani. Bunun eksikliği var. Bu meydana çıktı.
Sistemi iyi yönetmesi lazım. Bize baş olmasın.
Evet evet.
Sistemi iyi yönetsin yeter değil mi?
Bu o, o gerçeklik ortaya çıktığı zaman, o gerçek kaynak ortaya çıktığı zaman aslında biz o şekilde bir yerlere varmış oluyoruz.
İnşallah kanka.
Temel oraya dayanıyor. Onu bulduğumuz zaman diğer metalara yönelebiliriz yani.
Bilinçsel sıçramayı yaşadık mı kurtardık. Yoksa ayva yedik diyorsun.
Kesinlikle abi, kesinlikle. Kesinlikle.
Ayvayı yedik belli.
Burada, her şey burada.
Ayvayı yedik kardeşim, kendine iyi bak.
Çok büyük eyvallah.
Devletsel olarak ne düşünüyorsunuz? Toparlayabileceğiz mi?
Yani önümüzdeki birkaç yıl içerisinde belki.
Evet.
Ama şu an için görünen tablo vahim. Yani ülkenin durumu da ortada.
En az bir iki üç seneyi aklımızdan çıkartalım diyorsun, bir rahatlayalım ilk.
Minimum. Minimum.
Ondan sonrası için konuşalım.
Ondan sonrası için konuşalım. Yani bu gösterdikleri şekilde eğer devam ederse her şey, süreç ilerlerse belki biraz daha gün yüzü görebiliriz diye düşünüyorum ama
Eski sisteme döndü, evet. Dolar mesela yirminin altına düşer mi iki bin otuza kadar?
imkansız. Türkiye'de düşen bir şey var mı? Bugüne kadar ne düştü Türkiye'de? Hiçbir şey düşmedi. Yine düşmeyecek.
doksan dokuz seçiminden sonra da hani ülkeyi aldılar ya, o zaman bir Tayyip Erdoğan efsanesi vardı. Bülent Ecevit bitikti. Bitik adam devam ediyor falan filan. Şimdi Tayyip Erdoğan Bülent Ecevit seviyesine hani dört beş yıl sonra gelecek ama Allah'tan bir daha seçilme hakkı yok. Fakat
Nereden biliyorsunuz seçilmeyeceğini?
yani bir daha yapabiliriz belki. Anayasayla değiştirebilir miyiz? Bir kere daha seçebilir.
Niye olmasın?
Kemal Kılıçdaroğlu çıkar karşısına. Bak öyle bir ülkeyiz ki bir daha seçim olur, bir daha Kemal Kılıçdaroğlu çıkar.
Adam mekanın sahibi.
Bir daha yenilir.
Her şey olur.
Evet. Doğru diyorsun.
Her şey olur.
Biz öyle konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Tarihe anı bırakıyoruz abi. iki yüzüncü yılda bile izleyecekler bu görüntüleri.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin ne halde olduğunu görsünler de ders alsınlar, belki bizden ders alır gelecek nesil.
Umarım.
Saygılar abiciğim.
Umarım. Saygılar bizden.
Kardeşimiz çünkü büyüyecek.
Pahalılık var. İnsanların alım gücü az. Yani gerçekten iş bulmak zor.
Peki bir iki yıl sonra, üç yıl sonra ya da beş yıl sonra bir düzelme öngörüyor musunuz? Mesela dolar onun altına düşmesi, mesela ham maddenin daha alınır hale gelmesi tarzında.
Şimdiye kadar hangi, hangi zaman düştü?
Türkiye'nin geçmişinde böyle bir şey var mı? Ya e, otuz lira, yirmi yedi lira gibi fiyatlardan on on beş lira düştüğünü gördünüz mü? Daha önce.
O zaman bu dolar elli olur abi ileride. Biz kendimizden parası bile elli kat olan bir ülkenin sözünü nasıl dinlemeyeceğiz abi?
Ha, kesin.
Bu düştüğümüz hal hal mi şimdi?
Yani ya buradan gidiyorum mesela Kıbrıs'a, Kıbrıs'ta bir e, paramı, Türk parasını çeviriyorum yüz dolara. Şu kadar deste saydım, bir kağıt verdiler bana. Ha, o kötü.
Umut şu anlık yok diyorsun yani.
Ya, belli olmaz. Belli olmaz.
Burası Türkiye, her an her şey olabilir. Belki bir mucize olur be abi.
Aynen.
Arkadaşlar röportaj bitti. Tabii bu ara sokak röportajları çok izlenilmiyor. Hakkınız var. Umudunuz yok. Seçime kadar sokak röportajlarını aynı kalitede çekmeye devam edeceğiz. Sokak röportajlarına devam edeceğiz bu defa. Bu kaleyi bırakmak yok. Bu kale bizim. Muhaliflerin sesinin az da olsa çıkabildiği, halkın hiç olmazsa sesinin kaydedildiği tarihe izler bırakıyoruz. O yüzden sokak röportajlarımıza devam tüylü mikrofon olarak. İstanbul'a gideceğiz. Birçok ile gideceğiz belediye seçimlerinde. Uçacağız denilen iki bin yirmi üç yılına geldik ve son yirmi yılın en kötü ekonomisinin içerisindeyiz. Şunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Bütün bunların sebebi yönetenler ve yöneticileri yenemeyeceğini bile bile numaradan aday olup bizi de peşine sürükleyen muhalif partiler yüzünden bu haldeyiz. İktidar ve muhalif partiler yüzünden bu haldeyiz. Esnaf yüzünden ya da başka bir şey yüzünden değil. Sizler yaptınız. Suçlu olan sizlersiniz. Seçmene dediğim gibi arkadaşlar asla seçmenler birbiriyle tartışmasın. Çünkü gerçekten aynı gemideyiz. H D P'linin de üç bin liralık evi on bin lira oldu. M H P'linin de kirası. Hepimiz aynı gemideyiz. Bu ideolojik meseleler artık e, affedersiniz ama boku çıktı ideolojik meselelerin ve gerçekten de samimi olmadıklarını anladık. Videoyu beğenelim, yorum yapalım, birçok kişiye ulaşsın. Emeğe saygı diyorum, saygılar.